Türkiye'min güzel insanları. Dün sabah yola çıktık. Akşam Afyon Alisa Termal Otel'de konakladık. Güzel bir dinlendik. Şimdi Kütahya'ya geçtik. Bursa'ya doğru. Bursa'dan sonra Mudanya. Mudanya'da öğleden sonra kaydımızı yaptıracağız. Yarın saat 5.30'da alanda olacağız. 7'de start alacağız. Önce yüzme, arkasından bisiklet, sonra koşacağız. Yarışımızı tamamlayacağız. Ödül töreninden sonra Antalya'ya döneceğiz. Buradan size çok önemli bir konu aktarmak istiyorum ve uygulamak. Yalnız bu uygulamayı açık alanda yapın. Herhangi bir mesken etrafta birileri varsa sizi hasta olduğunuzu, ambulans gelebilir, hastaneye götürebilirler, deli olduğunuzu düşünebilirler. Ama bunu açık mekanda yapın. Şimdi size gösteriyorum. Akciğer temizliği. Akciğerdeki balgamlar dışarı atmanın metodu. Şimdi böyle yapacaksınız. Hafif şöyle yapacaksınız. Nefes alacaksınız. Böyle pa! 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 Şimdi nefes alacaksınız. Bekleyeceksiniz. Akciğerde yıllardır biriktirdiğiniz mukus, balgam, o nasıl çıkacağını fark edeceksiniz. Şimdi tekrar yapıyorum. Tekrar nefes alın, hafifçe çömelin. Pa! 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 Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın.